Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam, Karadeniz Rüzgarı Riva ve Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayını yapmış olduğumuz yer değerli izleyiciler İstanbul Sultan Gazi Habibler merkezde Miraç Kundura tesislerinden. Zaten yayınlarda görüyorsunuz. Yayını gerçekleştiriyoruz. Yanımızda da gene değerli bir hem memleketli, çok sevdiğim yıllardan beri değerli bir arkadaşım, kardeşim gibi sevdiğim efendiliğiyle, dürüstlüğüyle, kişiliğiyle değerli bir kardeşimiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gelmişken kendisini yayına alalım, arşivlere koyalım, sevdikleri var. Artık dünyanın her yerinde sevdikleri kendisini görünce selamla yad edecekler. Bir soralım nerelidir, ne iş yapıyor? Sözü de fazla uzatmazdan bir hoş geldin diyelim kendisine.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sohbetimiz başlayalım. Evet, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi ya, siz nasıl?
Teşekkür ederim. Şöyle alayım sizi. Sizi bir tanıyalım izleyenler açısından. Şu anda yayında Miraç TV'desin.
Vallahi
Evet, ben tutayım.
Miraç, ben Rize Merkez Karayemiş köyündenim.
Kamerada bak bizlere.
Yaklaşık 25 senedir İstanbul'dayım.
Evet.
Mobilya işleriyle uğraşıyorum.
Evet.
İşte çalışıyoruz. Bazen şehirler arası gidiyorum, geliyorum işte. Banka işleri falan.
İsim soyisim bir daha zikret.
Ali Fil.
Şimdi Ali, yaş kaç?
Yaş 50 diyelim.
50. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
50 o civarlarda.
Şimdi Ali kardeşim, nerede doğdun?
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Onu da izleyenler açısından.
Ben Miraç Rize'de doğdum. Rize Karayemiş Köyü Güven Mahallesi'nde doğdum.
Rize'de doğdun. Güven Mahallesi'nde doğdun. İstanbul'a kaç senesinde geldin?
İstanbul'da 89'da geldim.
Gidiyor musun memlekete?
Vallahi 10 senede bir iki gün falan gidip geliyorum.
Evet.
Arada bir geliyorum.
Şimdi Ali kardeşim, evlisin tabii.
Evliyiz.
Onu da yayınlarda Allah bağışlasın sormamız icap ediyor.
İki çocuğumuz var. Sağ ol, teşekkür ederim.
Evlilik nasıl oldu? Severek mi? Görücü usulü mü? Kaçarak mı? Bakalım Ali kardeşimiz nasıl evlilik yapmış?
Vallahi ben birisini seviyordum.
Evet.
Köyde bayağı bir uzun zamandır.
Evet.
Kısmet değilmiş. Sonra yengenizi gördüm.
Evet. O nereli? Kim?
O Kömürcüler Köyü'nden,
Öyle mi? He.
Avcılar akrabasından.
Avcılar. Ne zaman sana bacanak sayılıyor. Avcılardan mı?
Ha, Avcı.
Kimin kızıydı?
Topal Şemsi derler.
Oo ha tamam ya biz zaten kayınpederimle
Onun kızıyla evliyim.
röportaj yaptık. Ya biz şimdi bazen değerli izleyiciler insan tabii unutuyor.
Evet.
<laughs> Aslında doğru onun damadısın. Şemsi Dayı'ya da buradan selamlar sevgiler yollayalım. Allah uzun hayırlı ömürler versin. Güzel bir sohbet yaptık onunla izledim yayında.
İzledim, izledim.
Evet.
Şimdi orada diyeceğim,
He. Sevdalık yaptınız aldınız bunu da değil mi?
öbür tarafı bıraktık, o tarafa döndük. İşte nasipmiş, kısmetmiş oldu yani.
Öyle mi? O. Ya şimdi senin nasibin kimin ise onu öyle değil mi gelsin?
Her şey nasiple.
Öyle.
Nasıl şimdi o gencin mesela sevdiği var.
Bakalım belki de onun kısmet olmayacak yani.
Aynen öyle.
Önemli olan her şeyin hayırlısı, ne yazılmışsa ama iyi yere de enişte oldun.
Hayırlısı.
Kayınço Mustafa olsun.
Memnunum onlardan.
Öbürleri de biri birinden değerli, öbür abisi olsun.
Allah razı olsun. İyiler yani. Aynen.
Şimdi Ali kardeşim, hayat nasıl geçiyor pekala?
Vallahi şimdi ben eskiden demiştim ki Miraç, hani emekli olunca Rize'ye gideceğim.
Evet.
Ya şu İstanbul öyle bir şey ki, yani bir kent ki, arkadaş gidemiyoruz.
Evet.
Ben emekli oldum, gidemiyorum memleketime. Aklım orada ama gidemiyorum.
Gidemezsin, gidemezsin. Dediğin gibi şimdi
Ha şu işi de bitireyim giderim falan diyorum ama bir türlü gidemiyoruz.
ama maşallah emekli oldun. Bak bu genç yaşta gene de devam ettiriyorsun. Çalışkan adam çalışkandır.
Ya çalışıyoruz, ne yapalım abi.
Yani şimdi yüzündür diye değil, kahve köşelerinde pek gördüğüm yok. Zaten ben de pek kahvelere ben ara sıra giderim, ziyaret ederim eşi dostu.
Yok ben kahveye gitmiyorum, kahvesiz de kalmıyorum Miraç. Yani arada bir.
Dediğin gibi çalışkan bir adamsın. Arada sırada gitmek lazım, arkadaşları ziyaret etmek lazım ama fazla bağımlılık olmaması lazım.
Şimdi bak. Şimdi biraz şöyle oluyor. Mesela hafta içi 5 gün çalışıyorsun.
Evet.
Bir cumartesi pazarın var.
Doğru.
Mesela diyorsun ki istirahat edeyim. Bak mesela ben pazartesi sabahı şeye gidecektim, Kayseri'ye.
Hı.
Patron dedi ki hemen dedi biletini aldım dedi. Bugün ben 3.30'da şeye gideceğim Kayseri. Oradan Tatvan'a geçeceğim derken hep böyle yoğun tempo.
Bayağı bayağı dolaşıyorsun.
Ha, geziyorum işte, bir Rize'de çıksa bir Rize'yi de o sayede görmüş olsam.
Bayağı
Ha, böyle yani.
Sigara inşallah. Sigara. Evet.
Zamanımız olmuyor.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun? Keşkelerin var mı yani? Herhangi bir keşke memlekette kalsaydım, orada işimi kursaydım, orada evlenmiş olsaydım, Rize'de olsaydım.
Yok keşkelerim yok. Allah'a şükür iyiyiz yani. Şu yani fırsatımız olmuyor memlekete gitmeye yani.
Gitmeye özlem duyuyor. Çay kim kesiyor peki ya?
Mesela ben 20 senedir, 25 senedir çay toplamadım.
Kim kesiyor?
Veriyorum oraya yarıcıya, bizim amcaoğlu var. O kesiyor işte, bize de bir şeyler gönderiyor.
Hep aynı yani gidemiyoruz. Şimdi benim de var Rize'de çay ama gidemiyoruz.
Aynen. Aynen.
İşimizin dolayısıyla işimizi burada kurmuşuz. Çocuklar burada eğitimini görüyor, burada çalışıyorlar, burada doğdular. Yani şimdi biz Rize'de doğduk ama çocuklarımız hep burada doğdu. Yani acı olay mı diyeyim, kader mi diyelim ama
Aynen, aynen. Hani doğduğun ne derler?
atalarımızın evet.
Doğduğun yere değil de doyduğun yere. Şimdi biz doyduğumuz yereyiz yani.
Evet, evet. Ama çocuğuna memleketine götüreceksin.
Ha, memleketi asla unutmuş değiliz de.
Ataları olduğu yerdir, arazisi var icabında, eşinde, akrabasını. Bunlar hem silah daimdir. Ben çocuklarımı her zaman getirmişim. Her zaman da burada da doğdular ama memleketi gayet çok seviyorlar yani fazlasıyla.
Aynen, aynen.
Ali kardeşim artık söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi işte 25 senedir burada seni tanıdık, çeşitli arkadaşları tanıdık.
Bir de soralım.
Bir işimiz oluyor.
Evet.
Sizden mesela bir Miraç Kundura olarak çok memnunum. Arkadaşımızsın zaten. Bir ufak işimiz olduğu zaman yok demiyorsun, işimizi halledip gönderiyorsun.
Evet.
Allah razı olsun. Yani ne diyelim başka?
Yani teşekkür ederiz. Biz de bizim en mutlu olduğumuz taraf nedir biliyor musun?
Bir şey, ben teşekkür ederim.
İnsanları müşteri olarak görmüyoruz.
Memnun ederim.
Bizim yanımıza geleni bizi seviyor geliyor.
Herhalde.
Onun için elimizden geldiği kadar az önce de gördün. Örneğin 15 liralık işe biz 10 lira aldık. Yani bunu yayın aracılığıyla bunu herkes de biliyor.
Doğrudur.
Ama kişiye ne denir? Fiyat budur. Hiç para da almadığımız oluyor.
Tabii.
Siz o yıllardan beri bize iş yaptırıyorsunuz, ayakkabı alıyorsunuz ama hiçbir zaman, hiçbir zaman.
Biliyorum, ben sizi tanıyorum yani. Benim şurada param da olmasa gelsem biz arkadaşız yaparız.
Ya bunlar güzel şeylerdir yani insanları.
Ya güzel şeyler tabii yani.
Dediğin gibi onun için insanların mutlu olması bizi de mutlu ediyor.
Güzel yani. Aynen.
Ali kardeşim, artık dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Son olarak sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Vallahi arkadaşlarıma mesela Rize'deki akrabalarıma çok selam gönderiyorum.
Evet. Aleykümselam.
Onları özlüyorum ama işte burada selam gönderebiliyorum ancak fırsatım olmuyor yani Rize'ye gittiğim.
Artık seni de yayına aldık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Arşivlerdesin. Dünyanın her yerinde sevdiklerini izleyecekler.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Nasıl bu hizmetler, nasıl sizce?
Vallahi ben memnunum şu anda.
Yani yayıncılık.
Yani ben daha da ileride daha iyi bir konuma geçeceğine ben eminim. Şu anda memnunuz yani sizden, yayınınızdan.
Ya biz bu yayınları özellikle
Güzel. Sana da zaten yakışıyor ben zaten. Yani sizin üzerinize şık durduğunu ben size söyledim zaten.
teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yani herkes de zaten bu işi yapamaz, kıvırtamaz yani.
Evet. Biz bak işlerimizin harici bu işleri, yayınları yapıyoruz özellikle. Niye? Çünkü insanoğlu bugün var, yarın yok.
Tabii.
Ölüm var tabii. İleride Ali kardeşimiz hepimiz vefat edeceğiz.
Aynen öyle.
Yeni nesil dedesini görmüş olacak.
Aynen. Çok güzel, çok güzel bir hizmet ediyorsun biliyor musun?
Çünkü giden daha geri gelmiyor.
Yani bu parayla şeyle olacak bir iş falan değil yani.
Evet. Evet. Yani çok da vefat edenler var.
Allah razı olsun.
Yani yayınları çok 98'den beri devam ediyor.
Aynen, aynen. Ben seni hani 25 senedir takip ediyorum.
Evet.
Ha, resimler olsun, şeyler olsun.
Evet, evet.
Yani güzel bir şeye parmak bastın yani.
Şimdi aktife geçtik. Ekip arkadaşlarla beraber çok yoğun çalışıyoruz. Sanatsal olarak olsun, yayıncı olarak olsun işimizi de takip ediyoruz. Bazı yayınları genellikle burada yapıyoruz.
Hı.
Niye yapıyoruz? Çünkü işimizin başında olmamız lazım.
Aynen, aynen.
Ama dışarıda olduğumuz zaman da kameramızla, mikrofonumuzla gene dostları çekmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Aynen. Oldu. Ben teşekkür ederim.
Ali kardeşim, sen şimdi çok yorulmuşsun. <laughs> Çok yorulmuşsun. Seni bir Afyon termotestlerine gönderelim. Bir hafta uzattı.
Afyon değil, Kayseri. Teşekkür ederim.
Afyon'a Hasan Koç gibi adam orada bir hafta tatil yapıyorsun böyle böyle çelik gibi oldu, tamam mı?
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim Miraç'ım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Kameraya da bir yakışıklı sallayalım. Kardeşimize de teşekkür ediyoruz.
Allah'a emanet.
Yayından çıkabilirsin.
Teşekkür ederim.